Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber Brawl Stars'ta efsane videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 25 tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Yani bir de bir tane video atmıştım hatta. Hükümdar Rico'yu aldık arkadaşlar bildiğiniz gibi ve onu 11 seviye yaptık. Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi sonra da bugün Pop Yıldız Janet çıktı. Şu sonuncu efsane starı verdi. Pop Yıldız Janet çıktı. Güzel kostüm. Biz bugün 25 tane star açacağız. Bugün herhalde 5. bölüm ya. 5 bölüm oldu bunu. Bayağıdır yapıyoruz. Hadi bismillah diyelim, açmaya başlayalım. Hemen açalım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emek veriyoruz. Bir aydır video kullanmıyoruz. Hemen şunu açayım. Lan. Lan. Ha. Aga MS var. Ananı bacını ya. Bu ne abi ya? Lan. MS var ya. Allah. Arkadaşlar maalesef MS var ya. Bunu destansı verdi. 200 altın iyi, tamam. Lan ben bir saate mi açacağım bunu ya? Ne amına ya? 100 kredi verme, şimdi verme. Şerefsiz. Verme. Aa, iyi. Altın veriyor en azından. Kostüm vermesi falan önemli değil. Oğlum ne için bir şey bu internet valla.
Hadi ver. Ver şu efsaneyi yeter. Aha efsanevi. Haydi bismillah. Ananı bacını ya. Tüh. Ya. Aga be. Abi hep MS var ya.
I'm only here for the trophies.
Hacım 1435 altın işte oldu. Bakalım efsaneden ne verecek. İnşallah güzel bir şey verir. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Ya of ya. Tüh. Maalesef vermedi ya. Tabii. İyi lan şey, bunu ne verdi? Oğlum bunda da iki tane şey var. Al şimdi. Neyse bu kalsın. İlk baştaki daha hoş bence. Nerede şey Lu? Hı. Lu da harbi lan ve lan iki tane zaten var lan. Aynen. Neyse şu Süper Lu daha iyi. Kalsın. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Size seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.